Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun.
Hoş bulduk.
Tamam. Canım sen geç. Ben biraz dolaşayım, çıkışta gelir alırım.
Geç kalma.
Hı hı.
Menekşe?
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ee, erken mi geldik biz?
Sizden önceki randevu iptal oldu. İsterseniz erken alabilirim.
Tamam o zaman hadi canım. Ben gidiyorum.
Gelmişken birlikte alsaydım sizi. Bu hafta böyle bir seans isteyecektim zaten sizden. Uygunsanız bugün yapabiliriz.
Ee, olur.
Buyurun.
Ben hep problem olmaktan bıktım. Çok zayıf hissediyorum kendimi. Bu beni çok eziyor.
Canım. Senin için güçlü olmaya çalışıyorum ben. Senden çok daha zayıf hissettiğim zamanlar oldu. Ama hep ayakta olmaya çalıştım. Bak bu beni çok yorsa bile buna dayanmaya çalıştım. Kolay değil Menekşe.
İşte bak, zorlanan sensin. Yani beni sırtlayan hep sensin. Bu beni çok rahatsız ediyor. Halil'in yükü olmak istemiyorum ben.
Halil burada.
Senin yükün olmak istemiyorum. Sırtında değil, yanında olmak istiyorum.
Her türlü taşırım seni. Ama senin bu düşüncelerden kurtulman lazım. Haksız mıyım?
Benim için hayatını tehlikeye attın. Senin hayatına sebep olabileceğimi düşünmek bile mahvediyor beni. Tanımasaydık birbirimizi bunları yaşamayacaktın sen. Bu acıları çekmeyecektin. Hiçbirini yaşamayacaktın. Varlığım sana haksızlıkmış gibi geliyor. Kendimden nefret ediyorum.
Menekşe. Menekşe haksızlık ediyorsun kendine. Ben senden önce yoktum ki. Kaybolmuştum. Sen bulup çıkardın beni. Sen bağladın hayatı. Kendini bıraktığın anlarda beni terk etmişsin gibi geliyor. En az benim kadar asılmanı istiyorum bu beraberliğe. Aa, yapma.
Sakinleşmesini bekleyip devam edelim isterseniz.
Bana bağırıp çağırsan, sana yaşattıklarım için bana kızsan belki daha rahat edeceğim.
Bak bunu asla yapmayacağım. Biz ne yaşadıysak birlikte yaşadık seninle. Sen ben diye ayrım yapıyorsun hala. Niye biz diyemiyorsun? Niye biz olamadık hala?
Benimle terapiye girdiğin için çok teşekkür ederim.
Vallahi ben de çok rahatladım ha.
<laughs>
Artık yavaş yavaş balayımızı planlayalım değil mi? <laughs> Avukat. Efendim Enis. Evet. Ne zaman? Anladım. Tamam, teşekkürler. Bugün o pislik genel kontrol için hastaneye sevk edilmiş. Yarın ilk duruşmaya çıkılacak. Bir an önce bu işten kurtulup rahat rahat balayımıza gideceğimizi düşün, tamam mı? Hı? Hadi gel.
Biraz daha koyayım mı?
Yok, kafi.
Balayında en son Berlin'e gelin de benim de buradaki işim bitmiş olsun, orada olayım.
İnşallah öyle yaparız.
Yusuf deli olur artık.
Biz de yaza maza bir ara geliriz inşallah.
Ne güzel olur.
Nereleri gezeceksiniz bakalım?
Aslında arabayla buradan çıkıp geze geze gidelim diyorum ama işte bir yandan da Menekşe için yorucu olur diye korkuyorum da.
Ne yorulacağım, bayılırım. Arabayla gidelim.
<laughs> O zaman bir jip ayarlasınlar şirketten, onunla gidelim.
Aman kazasız belasız gidip gelin inşallah.
Amin.
Amin.
Ben ne olacağım?
Hemen gitmiyoruz zaten hayatım, konuşuyoruz öyle.
Evet. Düşünüyoruz daha.
Hasan.
Yatmıyor musun?
Sen yat canım, ben biraz daha oturacağım.
Peki. İyi geceler.
Canım, hadi hazır olmak üzere etler.
Ben de bir kadeh içerim.
<laughs> Olur. Hazırlarım şimdi. Bu kaseti annemin eşyaları arasında buldum. Her hafta sonu pikniğe giderdik. Evimizin bahçesi büyüktü ama olsun. <laughs> Babam direksiyona geçerdi. Nereye gidiyoruz diye sorardık bize. Hadi bakalım, hadi binin derdi. Annem bana göz kırpardı. Her hafta tekrarlanan bir oyun gibi. Aynı bir oyun gibi. Binerdik ve hep yeni yerler keşfederdik. Her defasında. Her gittiğimiz yere seni de götüreceğim.
<laughs> Evet, istiyorum.
Bir köprüleri vardı. Öpücük köprüleri. Oradan ne zaman geçseler babam arabayı durdurur, küçücük öperdi annemi. Hiç küs kalmadılar. En küçük tartışmada, en küçük kırgınlıkta babam o köprüye götürürdü annemi arabayla. Öpüşüp barışırlardı sonra.
<laughs> Bizim de köprülerimiz var.
Evet. Senin için Mostar Köprüsü'nden atlayacağım ben.
Ben korkarım, atlatmam seni.
Aa, olmaz ki ama ben sana cesaretimi nasıl kanıtlayacağım?
<laughs> Bizim birbirimize kanıtlayacak hiçbir şeyimiz yok.
Aşkımızdan başka.
Aşkımızdan başka.
Babamın şarkısı. Ya Allah'ım. Babam bu çaldığında hemen kalkardı. Başlardı oynamaya. Annemi eğlendirmek için.
Berlin'e ilk geldiğimizde hiç arkadaşım olmadı. Küçücüktüm. Garip bir şekilde konuşuyorlardı. Bildiğim tek yabancı dil kuş diliydi.
<laughs>
Başka türlü bakarlar yabancılara. Bizden önce gelen Türkler bile yabancılığını hissettirir sana. Hep susardım. Yalnız otururdum. Geldiğimiz ilk gün ağladım, hep ağladım. Sonra gece oldu. Başımı gökyüzüne kaldırdığımda tanıdık bir şey keşfettim. Gökyüzü aynıydı. Kendimi daha rahatlamış hissettim. Sonra ne zaman üzülsem, kendimi yalnız uzakta hissetsem, başımı kaldırıp baktım gece yıldızlara, gündüz güneşe. Sonra seni tanıdıktan sonra da aynı gökyüzüne baktığımızı düşünerek avuttum kendimi. Ne kadar uzakta olsak bile başımızı kaldırdığımızda aynı şeyi düşünecektik.
Bak şimdi yan yanayız. Seninle ilk tanıştığım gün kafaya koydum bugünü ben. Seninle tanıştığım o gün yaşamaya başladım.
Seni çok seviyorum Halil.
Seni çok seviyorum Menekşe.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.